Güfte Adnan Çoban, beste Serkan İzzet Özdoğan, makam Kürdi. Gel, ömrüm baharken, gel, hala severken, can tende yaşarken, toprak çağırmadan gel. Solistimiz Derya Çelik huzurlarınızda. Çok sofram yalnız, gönlüm çok kısız. Gel ömrüm baharken, gel hala severken. Can. can tende yaşarken toprak çağırmadan gel Gibi. Bir kurşun gibi, Aa, bir hançer gibi içimde. haykan can tan de yaşarken toprağa çağırmadan gel gel özüm bu gel hala severken can tan de yaşa 지 저...